Merhabalar.
Herkese yeni bir Brawl Stars videosundan daha selamlar. Bu videomuzda sizlere 3 tane ücretsiz kostümden bahsedeceğim arkadaşlar. Bir tane de oyuncu simgemiz var, onu da sizlerle birlikte göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce bu tarz videolar için gerçekten çok uğraşıyorum arkadaşlar. Destek için kanalıma abone olmayı ve videoma da like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Önceki videoda sizlere 4 tane link bırakmıştım arkadaşlar. Sadece bir tanesi tamamlandı hedeflerden. Ben de geriye kalan 3 tanesini bu videoda sizlere vereceğim. Bir tanesini de bu arada ana hesabıma da aldım yani, haberiniz olsun, onu da söyleyeyim yani. Arkadaşlar Aşk Meleği Piper kostümünü 149 taşlık ücretsiz bir kostüm kazanmak istiyorsanız tek yapmanız gereken şu anda ekranda çıkan Instagram hesabını takip etmek ve bu videoyu beğenmek ve ekstra olarak son kez de yorumlara katılıyorum yazıp Instagram hesabınızı yazmak arkadaşlar. Sadece katılıyorum yazacaksınız. Instagram hesabınızı yazacaksınız ve bu videoyu beğeneceksiniz arkadaşlar. Bu kadar basit ve beni Instagram'dan da takip edeceksiniz. Son olarak da arkadaşlar store.supercell.com sitesine gelerek veya aşağıdaki sizlere paylaştığım linke gelerek ücretsiz bir şekilde bu mağaza kodunu kullanabilirsiniz. Aşağıdaki linkte de bu arada yine sizi buraya atacak store sitesine. Haberiniz olsun. Store'a girdikten sonra hesabınıza giriyorsunuz ID'sini arkadaşlar ve buradan mağaza kodu kullan bölümüne Brawlentines yazıyorsunuz. Sonra gönder diyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bu herkese ücretsiz bir şekilde arkadaşlar, haberiniz olsun. Burada benim Gmail'im falan çıktı, orayı blurlarız sonra. Burada arkadaşlar sevgi dolu savaşlar diyor ve ücretsiz bir şekilde oyuncu ikonumuzu, hediyemizi alabiliriz. Hediyeyi al diyorum arkadaşlar ve bu şekilde bana ücretsiz bir şekilde oyunuma bu oyuncu ikonunu verdi şu anda bana. Ve öğelerim teslim edildi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Signal Sealed Brawled diye oyuncu ikonumu hesabıma gönderdiler. Tamam diyorum arkadaşlar ve ücretsiz bir şekilde profil ikonumuzu, oyuncu simgesini böyle alabiliyoruz arkadaşlar. Sizler de kesinlikle ücretsiz bir şekilde almayı unutmayın. Bunlar sonradan nadirleşebilir arkadaşlar. Haberiniz bilginiz olsun. Ücretsiz oyuncu simgesi verildiyse tabii ki takmamak bize yakışmaz arkadaşlar. Şöyle gelelim, nerede? Hemen takalım arkadaşlar oyuncu simgesini. Gerçekten güzel bir simge. Siz de alın takın. Gerçekten mükemmel. Bayağı iyi yani. Kullanabilirsiniz bunu bütün hesaplarınızda. Şimdi isterseniz bu kostümle birlikte bir maç oynayalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Çünkü zaten kostümü aldık. Artık bizimdir. Sizler de bu kostümü videonun başında dediğim şartları yerine getirerek ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet şöyle maç başladık maç abicim. Şurada ne var? Otis var. Bu arada oyunu da bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. Hani gerçekten bayağıdır oynamıyorum. Bakalım nasıl oynayacağız. Bakalım nasıl oynayacağız. Bu arada bu ne yaptı? Nereye kaçtı bilmiyorum da neyse. Her an yanımızda belirebilir abi. Biri de beni izliyor bu arada şu an. Herkes beni izliyor videodayken ben anlamadım abi. Bu arada oyun çok donuyor arkadaşlar. Merak etmeyin, yakında güzel bir tablet alacağım inşallah. Donmayacak o zaman. Abicim sen bir gider misin be? Sen bir git be abim.
Şöyle gelse onu bir vursak arkadaşlar çok güzel olmaz mı? Şöyle gelse onu bir vursam çok güzel. Çok güzel. Amber dur. Amber dur. Bu arada ortada kimse yoktur inşallah. Tam yokmuş. Şöyle birilerini bekleyeceğim. Aslında benim ortada olmam çok çok kötü oldu arkadaşlar. Vallahi yapacak bir şey yok ama çok güzel aldım bu arada ikisini. Vallahi mükemmel oldu. Bu arada bir el maç atıp çıkacağım arkadaşlar. Sadece bir el oynayacağım öyle, sizler de kostümü daha önce bilmiyorsanız diye. Yani şu an görün nasıl bir kostümmüş diye. Onun için oynuyorum şu an maçı. Evet sen geldin de dostum. Gelmesen çok daha iyi olacaktı. Ne yapacağız? Bu arada 4 kişiyiz arkadaşlar. Alan iyice daralıyor gittikçe. Amber'ı mı beklesek, ne yapsak? Dalsak mı abim? Şöyle alttan bir Brock'u denememiz yok mu arkadaşlar? Ne dersiniz? Alttan bir Brock oynasak mı biraz? Ne diyorsunuz? Bence güzel olur. Tadından yenir. Oo, güzel vurdum. Güzel vurdum da Brock'cum senin kaçarın yok be kanka. Senin kaçarın yok be dostum. Of, güzel atladı. Güzel atladı. Hayır, yapma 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 yapma. Hayır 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 hayır. Hayır, gelme sen de, git. Git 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 git. Full auto bastım. Oo, güzel aldık mı onu? Tam güzel. Bayağı, bayağı iyiyiz. Tek sorun şu an Amber. Amber da sorun aslında. Brock da sorun. Her ikisi de sorun arkadaşlar. Amber bayağı bir mermi kaçırdı ama evet arkadaşlar öldük. Maalesef bu map'te Piper oynanmadığı için öldük. Videoyu çok uzun tutmak istemedim arkadaşlar. Sizleri de çok fazla sıkmak istemedim. Zaten hepiniz videoyu sonuna kadar izlemediniz büyük ihtimal. İzlediyseniz sonuna kadar aşk yazın. Tamam, yorumlara aşk yazın arkadaşlar. Ben de bütün yorumunuza kalp atacağım. Hatta kanalınıza da abone olacağım. Söz veriyorum. Bütün yorumlara aşk yazan herkesin kanalına abone olup yorumuna kalp atacağım arkadaşlar. Neyse, bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bu tarz haber videolarının ve eğitici videoların, öğrenim videolarının, eğitim öğretim sanki okul şeyini tanıtıyoruz. Neyse. Devamını istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Eski defterleri istesem de kurcalamadım. İstesem de başkasına hiç yazamadım gülüm.